kadar vaklıyor. Tamam. Allah beni saklıyor. E mağaz, üstüne bir kere yumruk koyarım. E, e böyle helal e. sensin ama Facebook'u Instagram'a Özümü açıp bırakmışam sen Canım yansın az ne bomba çok elemem ne Paris. Sen de o da beni belebilirmiş millet alayklar like saldimiz. Getir yoku batır mida yeter avınla bir çıktan tiryakı Gerisi yalan Kabin mi bu da? Ay paniska. Yaxşı bax da görceğim. Bakalım görceğim neyde bakalım ne? Kışkırmı orda? Başım ağırdı. E paza kes. <laughs> Anneciğim ve babacığım, Allah sizin belanızı versin. Yani şu şekilde beni dünyaya getiriyorsunuz ya. Yazık günah ya. Şu tipime bak ya. Her defa yoluma öyle çık. Kimseler duymasın. Söz ona her defa gözüme öyle bak. Tâketim kalmasın. Arada erkek olup çapkınlık yapacağım da. Eli yüzü düzgün bir kız iki gülümseyecek diye. Kim bilir ne didindim ben Selahattin. A bile sen de. D Sende yaman san A Adam yıkansan A buz Az kal Ya Allah'u ]Ma. ya Rahmet Allah'u ma Allah'u ma Dijini baby Boy 300 Altı ba dönme Be... Baby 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 Baby, baby.